Şimdi Kanal İstanbul'u yapacağız. Kanal İstanbul'u da bunların akılları almaz ha. Bunların akılları bir şey alır. Söyleyeyim orada size. Nedir o biliyor musun? Acaba bu projeyi nasıl engelleriz? Bunların aklı buna alın. Hani üçüncü havalimanının ihalesini yaptık ya. Ya onu durdurmak için bile müracaat ettiler. Sizi gidi geziciler sizi. Ya gezseniz yine kar. Hep yatıyorsunuz. İşiniz gücünüz hep bu. Ya engelliyorsunuz ya yatıyorsunuz. Fakat ne yaparsanız yapın, bu yürüyüşü, bu kutlu yürüyüşü durduramayacaksınız. Bu millete hizmet yolunda olan bu yürüyüşü durduramayacaksınız. Çünkü güçlü Türkiye'yi biz milletimizle beraber inşa ediyoruz.